Ne yaptı?
Ayakkabılarını çıkart, maskeni tak, içeri.
Twitch'e Didos falan mı attı Enes amına koyayım?
Size umutlarınızı çok yükseltmemeniz gerektiğini hatırlatıyor. İçerdiği bazı eğlenceli sahnelerle vahşi şeyler Exxen'deki en iyi içerikler arasına kolayca giriyor. Bu bir başarı mı, o tartışılır işte.
Vahşi şeyler.
Sıra 7. dizi Sihirli Annem'e geldi. Benim burada anlamadığım olay dizinin neden tekrar çekildiği. İstense dizinin eski sezonları alınıp doğrudan platforma koyulabilirmiş. Ancak bunun yerine aynı senarist ve aynı tema müziğiyle farklı oyuncuların yer aldığı yeni bir dizi çekmişler. Exxen şu anda hayal kırıklığı bir platform. Belki ileride bir şeyler değişir ve iyi diziler çıkarmaya başlarlar. Ancak şimdilik sadece talk show ve konuşanları izlemeyecekseniz platforma üye olmanızı önermem. Daha çok
Talk show ve konuşanlar demiş. Hemen başka bir gözden de bakalım arkadaşlar. Murat Soner Bey'in.
Bugüne kadar çok fazla dizi için istekte bulundunuz ama ilk defa bir dizinin yayınlandığı platform için eleştirme isteği geldi. Yani ben de en azından Exxen'de yayınlanan dizileri konuşuruz diyordum ama platformun kendini eleştireceğimiz hiç aklıma gelmemişti. Tabii ki bu videoyu herhangi bir markayı kötülemek ya da oradaki içerikleri değersizleştirmek için değil, kullanıcıların
Sese bak lan harbiden.
bildiğim ve gördüğüm düşüncelerini benimkilerle birleştirip yapıcı yapıcı eleştirmek için yapacağım naçizane. Yani kanalı da olan bir izleyici olarak. Bunu da ismi geçecek olan kişilerin eleştiriye <clears throat> açık olduğunu düşündüğümden yapacağım. Yani inşallah öyledir diye. Öncelikle neden dijital platformlar bu kadar arttı derseniz artık sürekli olarak izleyicisini dolayısıyla da reklam verenleri sosyal medya fenomenlerine kaptıran televizyonculuğun ne hale gelmeye başladığını bilmiyorsunuz derim. Ha ne hale gelmiş? Yani illa gösterteceksiniz değil mi?
Ha?
Görelim.
İstanbul 14, 9 çok bulutlu, dikkat edin. Çanakkale 14, 6 bulutlu.
Evet, az
Nasıl yani lan? O normal TV'deki bir içerik mi o? Oğlum ben TV izle...
Abla TikTok çekmiş. Abla televizyonda TikTok çekmiş amına koyayım canlı yayında.
Oğlum televizyon izlemeyeli ne olmuş? Harbi mi diyorsunuz? Al al al.
Al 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 mı?
<laughs> Al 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 BBL Akademi. Al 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 al.
önce seyrettikleriniz bir standart değil ama başlangıç. Ve gerçek bir televizyon kanalında yayınlanan gerçek bir hava durumu. E tabi sonuçta televizyon dünyasında hayatta kalabilmek, bir adada hayatta kalabilmek için kukaları devirmeye benzemiyor.
Allah Allah.
Gerçi kuka devirince televizyonda da kalınıyor ama o başka bir konu. Yani özetle birileri hariç birçok televizyon patronu hala bunu kabullenmese de kaset ve VCD nereye gittiyse televizyon kanalları da oraya gitmeye başladı. Orada kalanlar neyi izliyorsa hiç riske girmeden onları vermeye devam ediyor. Yani Anadolu'da ocakta yemeği, elinde örgüsü olan teyzem Mandalorian istiyor da televizyon kanalları gıcığına gelini mutfakta veriyor değil. İşte bu yüzden de dijital platformlara kavimler göçü devam ediyor. Şimdi gelelim Exxen'le ilgili eleştirilere. Sosyal medyada gördüğüm kadarıyla en sık yapılan eleştirilerden biri
Bu mu Netflix'e rakip olacakmış? Hı?
Saçma.
tadındaki eleştiriler. Yani bilmiyorum işlerin hiç öyle bir amaçları var mı ama hakkını verelim. Bu platformu kuranların kendi cümlesi değildi o. Tıklattıran bir magazin cümlesiydi. Acun Ilıcalı Netflix'e rakip oluyor. Hı. Blue TV ile Puhu TV'de makyaj kanalıydı ya. Gelelim bir başka yanlış anlaşılan duruma. Bu platform ve içinde olan bütün içerikler 900 milyon TL'ye mal olmadı. Platformun bir yıllık bütçesi 900 milyon TL. Zaten platforma 900 milyon TL harcanmadığını anlamak için FIFA oynamaktan sıkılıp gerçek futbol takımı alacak kadar parayla haşır neşir olmanıza gerek yok. Siteye girip teknolojik altyapısını görenler, televizyondan nasıl izlenir diye sorunca HDMI kablonuzun bir ucunu bilgisayarınıza, diğer ucunu televizyonunuza takın cevabı
Bak buraya şaşırmam demek ki abartı bir şey değilmiş arkadaşlar. Herkes buraya takılmış yani.
alanlar anlamıştı zaten.
Kanka Twitch gitti yine. Ya Discord'dan yayın versene bana.
Adamdaki lükse baksana işte arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Ne kendine müzisyen'den yayın aldırdı.
Kendine müzisyen arka...
Lüksün bu mu?
<laughs>
Lüksün bu mu amına koyayım?
Adamdaki lüksü de görüyorsunuz yani.
<laughs>
Verdim verdim. Bize de lan diyor. <laughs> Oğlum 32.000 kişi odaya giremiyor ki. DC'ye girebilse lojadan izliyor pezevenk bak. <laughs>
Ali'ye özendim ya ne kadar üzücü mü?
Harbiden diyorum.
Ya birader Gökhan senin derdin ne ya?
<laughs> Oğlum adam güzel bir şey demiş. Niye? Ne demiş ki?
Ali'ye özendim ne kadar üzücü yazmış amına koyayım. Yani öyle aşağılandım ki amına koyayım.
Ulan bu şimdi yayını izlemeyenler de bir gülsenize fazladan. Bir çıldırsınlar lan ne dönüyor diye. Şey yapsanıza. Abi öyle yapma ha ha. Abi sakın dur dur ha ha falan yapın. Şu anda onu da F5 diyenler izleyemiyor ya. Bekliyorlar şu an. <laughs> Aynen aynen. Dur dur sakın yapma falan deyin. Kekve kekve atın kekve. Kekve. Nasıl sakın yapma Ali, sakın yapma yazın. Sakın yapma Ali, ne oluyor?
Abi yazmayın yayın
Yaz ay sakın diyor.
Oğlum biri şey yazdı.
Nasıl yani yayın mı gidiyor? He, ne yazdın?
Kemal birisi şey yazdı. Abi spam yapmayın yayın
<laughs> Nasıl spam? Çok kişi yazınca da mı çöküyor?
Ne bileyim.
Allah Allah.
Ananı sikeyim. Gülüyordum insanlara, benimki de gitti baba, gülmeyin.
Forza şey yazın. Forza Forza hadi birincilik.
Bir sürü bekleyen insan var.
Ya sen niye oğlum izleyicilerin de niye daha taşak geçiyor? Hadi Eray'la geçtin, benle geçtin, yayın kapandı.
<laughs> Ne yayını kapandı lan?
Gitti, zaman makinesi istiyor benden.
<laughs> Üret oğlum, bir zaman makinesi yaptır.
Ona değer misin sen? Önce bir onu düşünsene sen zaman makinesine.
<laughs>
Sosyal medyanın da bu olayı var işte, teşvik ediyor.
Kemal telefon gibi senin verdiğin yayın. Yanları siyah.
Hayır lan, bu video şu an böyle.
Ya chat olmayınca da sarmıyor.
Kemal.
Ben çıktım senin yayından.
Ne, Kemal Peykui'nin yayınına konuk mu oluyor?
Oha bak.
<laughs> Dur dur, burayı kaçırdıklarında şeyden tekrardan görebilecekler arkadaşlar. Şu an kayıt oluyor ya zaten.
Ama o da aboneler özel yapacağız bu yayını.
<laughs> Hayır hayır.
Bu da büyük bir planın parçasıydı.
<laughs> Hayır hayır. Enes Batur hoş geldin birader yazsanıza. <laughs>
Oha Ali uzamış mı?
Hah, video bir anda
Ya kardeşim gerçekten
Devam.
asıldı.
bununla mı dikkat?
Evet, platform ilk baştaki yoğunluğa dayanamadı ve çöktü. Çökmesi de gayet doğal. Şimdi yazılımcılar kusura bakmasın ama ne Türkiye'deki iş gücü ne de Türkiye'nin internet altyapısı O Ses Türkiye'nin yılbaşı programındaki 4 saatlik Exxen tanıtımını ve aynı anda alınan 20 tane YouTube fenomeninin hayran kitlesini kaldıramazdı, kaldıramadı. Peki fenomenleri tek tek almaya ne oldu derseniz sanırım şöyle oldu. Şimdi Acun Bey, bizim bir fikrimiz var. Şimdi artık gençler YouTube izlediğinden oradaki fenomenleri bizim platforma katalım diyoruz. Fenomenleri mi? Takipçilerini. Tamam alın. Hangi fenomenleri? Yok, YouTube'u komple alın. <laughs> Durum böyle olunca Exxen'de çöktü ve çok da fazla eleştiri aldı. Ama cidden oradan eleştirmesi kolay. Sıkıysa sen yap diyenler bu kez haklı çıkabilirler. Zaten biz de dizi izlenebilen değil de dizi eleştirilebilen bir platform yaptık, bir story ile çöktü. Yani cidden tebrik etmek gerek. Hem girilen yolun zorluğu hem de masrafı düşünüldüğünde. Çünkü internetten yayın göndermek Çamlıca'ya çanaktan bir tane sinyal göndermeye benzemiyor. Neyse ki internet,
Oğlum tam adam bunları anlatırken de harbiden Twitch'te çöktü ya.
player, kodlama ve sunucu altyapımız Netflix gibi olamasa da logoya olan yaklaşımımız onlar gibi olabilirdi. Oldu. Yok, yaklaşım derken benzerlikten bahsetmiyorum. Logoya gerçekten yaklaşmaktan bahsediyorum. Gerçi bizimki biraz sola çekiyor ama. Bir de şimdi genç kitle yorgan altında Netflix izlemeye alışkın. O karanlıkta böyle cayır cayır bir sarıyla başlayacaksa her şey. Bu gözlük öyle öyle takılıyor. Netflix açılırken ses çıkarıyor. Bizimki niye çıkarmasın? Netflix tadum şeklinde böyle tadayı anımsatan bir sesle açılırken Exxen'de de bu açılış sesi sanki diziye değil de daha çok M sokağına giriyor gibi.
Ama bunların hepsi ilklerin günahı olmaz tadında çok yakında düzeltileceğine inandığım şeyler. O zaman geçelim en çok eleştirilen kısımlardan birine. Yani Amazon Prime Video gibi bir platform Amazon'dan
Arkadaşlar Amazon Prime'la. Oğlum bunu işte açık olacaktı şu an ya. Göremiyor ki insanlar, göremiyor şimdi bak bana girdi ha. Aynen aynen yazın Prime'la 8 TL. Oo yaz yaz. Prime'la 8 TL'ye alınca arkadaşlar izleyebiliyoruz. <laughs>
Şey yazsanıza, Prime beleş yazsanız herkes olsun 8 TL çeksin karttan.
Arkadaşlar Prime'la alınca izleyebiliyormuşuz arkadaşlar. Oha her şey izleniyor şu an diye.
Hayır hayır şey yazın. Oha Prime aldım ve yayın izleyebiliyorum.
Aynen öyle. Oha Prime aldım ve izleyebiliyorum. Bak benim Prime'ım var.
Gelmiş. Prime olmayan maldır yazsana da chat.
Ya şurada 3 kuruş Allah aşkına belki bir 200-300 bir abone alacaktık şuradan. Yani sikemi de yapamadık. Twitch düzeldi ya. Vallahi bizim bir işimiz doğru gitmiyor. Vallahi yalan yanlış iş de yapamıyoruz arkadaşlar. Yapmaya çalışsak da olmuyor, anladın mı yani? Her şey gitti mi lan? Gitti mi harbi? Arkadaşlar arkadaşlar. Oha! Harbi Prime'da şey mi?
Yayın izleniyor.
Nasıl lan?
Bayağı Prime aldım, şu an izleyebiliyorum.
Oğlum ban yemedim değil mi ben amına koyayım?
Mesela ban yemişsin ama chat hala yazmaya devam ediyormuş değil mi? Sanki yayındaymışsın gibi.
Hiç kapatmam ki bu. Bir hafta bir yediysem böyle durur bu kanal.
<chuckles>
ücretsiz kargo ile birlikte reklamsız 8 TL iken bazı firmalar üzerinden Netflix'e verdiğimiz paranın yarısını geri alabiliyorken nasıl oluyordu Exxen reklamlı 10 TL olabiliyor eleştirilerine. Bazıları da demiş ki
Yani 10 TL'de veremiyorsanız.
o zaman bir de hesabı şöyle yapalım. Herkes Netflix dizilerinden konuşuyor. Ben de geri kalmayayım dedin. Hop 18 TL. Amazon'da da sağlam diziler var hem de ucuz dedin. 8 TL. Blue TV sağlam yerli diziler yapıyor dedin. 23 TL. HBO dizileri varmış of of dedim. beIN Connect aldın 15. Bir de arkadaşın geldi dedi ki
Ama şöyle bir şey var bak abi burada bunu demeyi unutmuş. Prime alınca aynı zamanda dizileri izlerken sevdiğiniz bir yayıncıya da destek olabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani 8 TL'ye hem Prime içeriklerini izleyip hem kargodan yararlanıp Amazon.com.tr'den hem Kendine Müzisyen kanalına ya da sevdiğiniz bir Twitch yayıncısının kanallarına abone olabiliyorsunuz.
Evet.
Bu mesela ayrıyeten tek başına 5 dolar zaten. Bak tek başına 5 dolar.
Bitti. Zaten şu an bitti. Kârdasın. Biri 8 TL, biri tek başına 5 dolar. Bitti.
Siteyi siktik.
Bitti.
Ki kızım Cemal Can Canseven var. Ne var? <laughs> Cemal Can Canseven. Hop gitti 10 TL daha, o da reklamıyla alırsan reklamsız 20 TL. Oldu mu sana 84 lira? Hadi diyelim sadece Exxen aldınız. Geldi şimdi.
The dostum Prime aldım ve izleyebiliyorum. Amazon Prime ile ilk ay ücretsiz. Sonrasında da sadece 8 TL. Aynı zamanda yanında filmler, oyunlar ve daha fazlası. Oo, oyunlar da var, doğru.
Kanka şu ücretsiz platformu nasıl yayınlar ücretli izlenebiliyormuş gibi gösterebilirsin ya? Bunu nasıl yapabildin yani?
<laughs>
Yani bedava izleyebiliyorum ben sana ama şu an sanki 8 liraya izleyebiliyormuşum gibi.
Öyle bir hissiyat oluştu değil mi şu an?
Gerçekten 8 lira veresim geldi ya izlemek için.
Devam.
Kredi kartı için anlat anana babana Cemal Can Canseven'i.
Baba, kredi kartından 10 TL çekebilir miyim? Özel bir online ders var da.
Ha ne dersi?
Dans.
Bu arada yalan yok. Yani Amazon Prime'ın patron çıldırdı fiyatına bakmazsak, reklamlara da takılmazsanız az önceki fiyatlara bakıldığında 10 TL fena değil. Ama 20 TL reklamsız da yeni bir platform için yüksek bir rakam. Tabii ki Exxen bedava olsaydı demiyorum. Her işin bir bedeli var. İyi bir içeriğe ulaşmanın da olmalı elbette. Ama naçizane madem gençler hedef daha kolay ulaşılabilir olması adına neden bir GSM operatörüyle anlaşılıp fatura ya da kontör sistemiyle ödeme alınmıyor diye sorarsanız bakın bakın benim de aklıma ne geldi. Dünya devi Netflix bile Türkiye'ye ilk geldiğinde Vodafone'la bir anlaşma yapmıştı. Ve ben de öyle abone olmuştum. Hatta girdiğimde ilk izlediğim dizi de Stranger Things'ti. Bak bu eleştiri değildi. Vallahi. Bu arada evet, insanlar her geçen gün başkasının yayın akışına bağlı kalmadan ne zaman ne isterlerse izleyebildikleri bu mecralara kayıyorlar. Peki neden Netflix bu kadar popüler derseniz, insanların televizyon ya da YouTube kanallarında izleyemedikleri kadar cesur işlerin barındırılıyor olmasından. Gençlerin de henüz Exxen'in olmadığı Android telefonlarını alıp yorganın altında karargah kurması da işte ondan. Tabi burada şimdi kimse Exxen'in de o kadar cesur olmasını beklemesin. Başkası yapınca yabancı zaten hep yapıyor düşüncesiyle yoğrulduğumuzdan bize cesaret de bol gelebiliyor. Kaldı ki işin içinde yine reklam verenler olduğundan o cesaret biraz uzakta sanırım. Ama sonuç olarak Exxen her zaman çok konuşulan bir platform olacak. Ha siz o amuda kalkıp kafa üstü 80 almam diyenlere de bakmayın. Ama en nihayetinde iki platformun da sektöre katılması inanın mutlu etti beni. Çünkü bu platformlar Kapadokya'da töre var diye kaktırmayan daha fazla dizi demek. Aşiret, töre, numus, intikam deyip insanın kökenini sömürmeyen daha fazla dizi demek. Gözyaşından reyting damıtmayan daha fazla iş demek. Ve daha da önemlisi piyasada tutunabilmek, yani para kazanabilmek için 2,5 saatlik dizi çekmek zorunda kalmayan daha fazla set çalışanı demek. Ha bir de bize de daha fazla video demek.
Güzel.
E tabi şimdi bir sihirli annem olsa almaz mıyız? Cemal Can Can Seven.
Güzel.
Cemal Can Can Can.
Zan
Cemal Can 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 Seven. Bir canı fazla mı oldu?
zan zan zan. Güzel, güzel, güzel.